MİRAÇ MEDİA kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arabamız Honda Civic Yes. Şimdi onu süreceğiz arkadaşlar. Sürmeye geçelim, hemen bir hızını test edelim. Arkadaşlar, MİRAÇ MEDİA abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Abimin kanalına da abone olmayı da like atmayı da unutmayalım. Ona da bildirim açmayı unutmayın. Arabamız gördüğünüz gibi Honda'mız. Çarpmadan çarpmadan gideceğiz artık. Videomuz öyle. Araba kayıyor şey yaparken, frenlerken frenleri tutmuyor bu arabanın. Frenler boşalttı. Abi frenler boşalttığı için yani gazda da frenle şey var. Öyle tüp hava yolu. Tüp hava yolu dediğim yani tüplerin gazı güçlendireceği şey demek istedim. Yani basıyorsun, ayağın acımayan bir şey demek istedim. Arkadaşlar, buradan sonrası yol gitmiyormuş. Hemen bir ileri bakalım. Neden yol gitmiyormuş diye. İleride yol ayrımı yok. Buraya geçilmez. Ana kazmışlar burayı. Benim başka araba geçmez ki. Hep kırdık zaten. Bamperi. Oo, ama iyi kırmışız. Ama yine de olur arkadaşlar. Tamirciye gidelim. Yakınlarda bir tamirci bulalım bakalım. Rotamızı tam buraya işaretliyorum. Neden işaretliyorum? Tam şu beyazlık olan yere tıkladık. Geri geri gideceğiz arkadaşlar. Gaza verdiğimiz aşağımıza. Hoppala hoppala hoppala. Arkadaşlar, bu yanlama modunda mı diye bakalım. Evet. Yanlama modundaymış bu. Kaldı. Anam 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 anam.
Ay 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 ay. Arkadaşlar frenlemeyi bilmiyorum ben. Nerede fren olduğunu. Yok doğru. O yüzden hep gazla gidiyoruz. Frenin çok az yerini biliyorum. Frene ben çok az basıyorum. Çok basarsam frenimiz bitiyor arkadaşlar. O yüzden az basıyorum. Arkadaşlar şimdi başka bir arabamıza geçelim size göstermek için. Şimdi onun videosunu çekelim. İşte arkadaşlar şimdi buna bir bakın. Bunu da Türk Hava Yolları'nda çekelim. Türk Hava Yolları. Arkadaşlar bu arada oyunun özellikleri çok var. Çünkü siz de indirip oynamanıza seviniriz. Oynayıp. Bu egzozu ben taktım. Böyle şey yaparken hemen egzozu kendim taktım çünkü egzozsuz da araba çok bip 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 yapıyordu. Buna dat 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 yapıyor. Ev korna da da. Şöyle hızlı gösterelim. Arkadaşlar ben bu rengini de değiştirip daha iyi bir araba getirip çekeceğim. Şöyle böyle gider arabamız. Böyle sallaya sallaya gidiyoruz. Ben. Allah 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 Allah. Salla abi. Allah. Onun videosunu da çektik. Öbür arabaya da videosu da geçelim. Arkadaşlar bildirimi açmayı unutmayın. Bu Tofaş'ı da yenilemeyi unutmayın. Bu benim arabam olduğu için bunu yenilemeyi de unutmayın. Şimdi Tofaş'ımıza geçiyoruz videosuna. Bunu da arkadaşlar Türk'ünde yapalım.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Egzozu abim taktı. Bu da onun arabası. Ben sadece video çekmek için izin aldım ondan. Hepsi bu kadar. Egzozu işte Tofaş'ın yeni yarışma oyunu varmış. 2 yıl sonra Tofaş'ı o yüzden yenilemem gerek. O Tofaş değil, istediğiniz arabayla yarışabilirsiniz diyor. Ve Tofaş'la bir alakası yok. Ben kendi arabamla yarışırım. Başka araba olacakmış. Önü basacağım o kadar. Arkadaşlar bunu da çektik. Şimdi öbürüne geçelim. Bu neymiş be? Yazma şuraya şeyler. Çık. Hadi. Türk havanın yollarını açar mısın? Aç dedik. Açtık dedik. Açtı. Şimdi karışık bir şey yazmıyor. Şimdi karışık bir şey yazacağız arkadaşlar. Yazdım. Bunu yapalım. Hepsi doğru çıktı. Öyle yapınca arabalar kayboluyor. Buraya basınca arabalar geliyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu çekelim. Sonra onları da çekince videomuz bitiyordur. Haritamızı değiştirelim. Havalı durum yerlerini haritasını açtım. İşte arkadaşlar arabamız yemyeşil basık. Araba sürdü ve ezgoz da var.
Burada gezeceğiz. Buranın çıkışını bilmiyorum. Arabamız sürtüyor. Ama bakın şimdi. Bu ses sürtüyor. Onun videosunu çektik. Şimdi öbür araba geldi. Arkadaşlar neden çok çektim? Çünkü yemek yemek için. Bu yarış arabası olduğu için. Ana. Gerçek paralı olmuş ya. Neyse. Arkadaşlar bunu çekmeyeyim. Bunu kirletmek istemiyorum. Artık videomuz da bu kadardı. Herkese abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.